Doğrudan şimdi perakendeye bakalım dedik. Malum Eylül'e ne kaldı ki e, son günü otuz otuz bir o günleri süreceğiz ve sonrasında Eylül başlayacak. Yani okul ayı başlayacak. Bütçelerde ne kadar yer var? Bunun için hesap yapalım. Birleşmiş Markalar Derneği Başkanı Sinan Öncel ile konuşalım. Perakendede okul alışverişi hareketliliği nedir? Perakendede okul alışverişinin enflasyonu nedir? Hepsini konuşalım. Sinan Bey merhaba, N T V Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhaba Melda Hanım, hoş bulduk.
Ee, bununla başlayalım. Perakendede hareketlilik başladı mı okul alışverişi için?
Perakende alışveriş e, hızı artmaya başladı. Okul alışverişi tabii e, artık Eylül ayına gelmiş durumdayız. E, reyonlarda, marketlerde özellikle kırtasiye reyonlarının e, en ön tarafa alındığını gözlemliyoruz. Tabii ki e, özellikle kırtasiye mağazalarında da aynı şekilde e, stokların e, en üst noktaya getirildiğini ve hızlı alışveriş için tüketiciye kolaylıklar sağlandığını gözlemliyoruz. E, tabii ki fiyatlarda e, yalnız e, marketlerle kırtasiyeciler arasında e, büyük farklılıklar gösteriyor. Ürün kalitesine fark, e, bağlı olarak. E, o da tabii ki velileri düşündürmüyor değil.
Evet dediğiniz doğru. Şimdi bir e-ticaret boyutu var, bir e, perakende e, boyutu var, doğrudan mağazalar boyutu var. Hangi tarafta daha fazla e, hareketlilik var? Hem onu sormak istiyorum. Marketlere e, dem vurdunuz. Hem de fiyat tabii ki burada çok belirleyici. E, doğrudan bir okul alışverişi sepetine baktığımızda ne kadarlık bir enflasyon, ne kadarlık bir fiyat değişimi görüyoruz geçtiğimiz seneye göre, böyle bir hesap yapabilir miyiz?
Şimdi yayına girmeden önce e, kırtasiye satan üyelerimizin bazılarıyla görüşme fırsatım oldu. E, işte ürünün kalitesine, lisanslı ürün olmasına bağlı olarak biliyorsunuz çocukları cezbeden çok e, lisanslı ürünler oluyor. E, bu da ekstra bir maliyet yükü getiriyor bu ürünlere. Şimdi maliyet artışları Melda Hanım e, biraz önce de tam bahsediyordum. <clears throat> Maliyet artışlarını maalesef e, tamamen e, üretici ve de aynı zamanda perakendeci e, yükleniyor, e, üstleniyor. Bu da tüketiciye e, yansıyor diyebilirim ama maalesef yine e, yüzde yüze yakın fiyat artışları var. E, bu da az bir artış değil. Çünkü e, üretim maliyetleriyle özellikle dövize bağlı e, dövize bağlı ham madde girdilerindeki artış, biraz önce siz de rakamları paylaştınız, e, bizi gerçekten e, zor durumda bırakan önemli unsurların başında geliyor. E, o bakımdan e, başta kırtasiye, e, hazır giyim e, ve çanta olmak üzere e, yapılan harcamalarda yaklaşık e, kalitesine ve de ürünün marka değerine göre yüzde seksen ile yüzde yüz yirmi arasında artışlar olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet, şimdi aslında tüm sepetlere baktığımızda alışverişlerde sadece okul değil, yani şöyle bir açıklamanız var. Cirolar artıyor ama adetler düşüyor. Bu enflasyon etkisi de tabii ki hani fiyat etkisi de karşımıza çıkıyor. Bir turistlerin pozitif etkisi var ama Eylül-Ekim sonrası ne olacak diye. E, son durum nedir? Yani ciro artışı, adetlerdeki düşüş nereden nereye gelindi?
E, şimdi Temmuz ayındaki anketlerimizde e, biz onu gözlemledik. dört yüz altmış yedi üye markamızla yaptığımız anketlerin e, anketimize e, çok büyük bir kısmı markalarımızın katıldı ve şöyle bir e, rakam karşımıza çıktı. Cirolarımızda yüzde seksen e, bir önceki aya göre veya bir önceki yılla kıyasladığımız zaman diyelim yüzde seksenin üzerinde artışlar var bir önceki yılla karşılaştırdığımız zaman. Ancak adet artışlarımız geçen yılki e, satışlarımızla kıyasladığımızda yüzde otuz daha geriden geliyor. Bu da bize şunu gösteriyor. E, bizim e, cirolarımızdaki artış e, fiyatlardaki artışlardan e, meydana geliyor. Oradan kaynaklanıyor. E, ve bu satışlarımızın içerisindeki turist payında özellikle e, sahil kesimi ve İstanbul gibi çok fazla turistin geldiği şehirlerde e, yüzde kırk ile elli arasında turist harcamalarından olduğunu e, gözlemliyoruz. E, bunu B K M e, Bankalar Arası Kart Merkezi'nin verileri de doğruluyor. Geçen yılın aynı dönemine göre turist harcamalarında e, yüzde üç yüzlük bir artış söz konusu. E, bu da e, turist harcamalarının ne kadar kritik bir noktada olduğunu gösteriyor. E, işte biz de bunu e, acaba turizmi on iki aya yayabilir miyiz? E, on iki ay boyunca e, turistin ülkemize gelmesi için ne gibi çalışmalar yapılabilir diye e, düşünüyoruz. E, Turizm Bakanlığı'nın da bu tarz çalışmalar yaptığını e, biliyoruz, gözlemliyoruz. E, iki yüze yakın ülkede e, reklam faaliyetlerinin olduğunu biliyoruz. E, turizmin önümüzdeki e, aylarda da Eylül-Ekim ayında da e, başta sahil bölgeleri olmak üzere İstanbul'da e, önemli bir belirleyici e, yönünün olacağını tahmin ediyoruz.
Birleşmiş Markalar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sinan Öncel bizimle birlikteydi. İyi bir okul dönemi olsun, eğitim öğretim yılı olsun diyelim. Perakende de bunun hareketliliği başlamışken hemen ilerleyelim efendim. Zira önemli hafta sonundan yansıyan ve tartışılan başlıklar vardı. Bunu